Herkese merhaba arkadaşlar. iki bin yirmi beş A Y T oturumunun ardından dünkü T Y T oturumunun ardından olduğu gibi merak edilen konu cevap anahtarlarının ne zaman yayınlanacağı. Aslında dün T Y T oturumundan sonra bununla ilgili bilgi vermiştim. Ama o videoyu izlemeyenler varsa yeniden paylaşmak istedim. Arkadaşlar T Y T, A Y T ve yabancı dil testlerinin soruları ve cevaplarının hepsi bu akşam ortaya çıkacak. Merak etmeyin. Biraz daha beklemeniz gerekiyor sadece. Önceki yıllara baktığımızda Ö S Y M sınav sonlandıktan sonraki akşam saatlerinde cevap anahtarlarını ve soru kitapçıklarını yayınlamış. Bu sene de aynısı olacaktır. Saat altıdan sonra yayınlanacağını düşünüyorum. Bu yedi olur, sekiz olur, dokuz olur. Orasını tabii ki bilemeyiz. Onu sadece Ö S Y M biliyor arkadaşlar. O saatlerde cevap anahtarlarına ve soru kitapçıklarına ulaşabilirsiniz. O saate kadar bence dinlenin, kafanızı dağıtın, bir gezin, tozun, ailenizle vakit geçirin. Çünkü bu zamana kadar çok emek verdiniz, çok çaba gösterdiniz ve yoruldunuz. Biraz artık dinlenmeye ihtiyacınız var. Çünkü bu dinlenmenin ardından tercih dönemi başlayacak. Tercih döneminde gerçekten yorulacaksınız. Tercih döneminde çok kafa karıştırıcı olaylarla karşılaşacaksınız. O yüzden o zamana kadar ben dinlenmenizi tavsiye ediyorum. Zaten akşam dediğim gibi kitapçık yayınlanacak, cevap anahtarları yayınlanacak. Hatırladığınız kadarıyla bakacaksınız. Netlerinizi tahmini olarak tahmin etmeye çalışacaksınız. Sonrasında zaten kaç nete kaç puan gelir, kaç sıralama gelir bunlara da bakacağız. Ama tabii ki bunun için önce iki bin yirmi beş Y K S'nin hangi yılda benzer olduğunu da çözmemiz gerekiyor. Onu çözdükten sonra zaten biraz daha tahminlerimiz yakın olarak ortaya çıkacaktır diye düşünüyorum. Şimdilik benim söyleyeceklerim bunlar da arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkürler. Merak ettiğiniz konular varsa yorumlara yazabilirsiniz. Yeni videolarda tekrar görüşünceye kadar kendinize iyi bakın.